Vakitlerden gece, buna Kur'an şahit. Bir günü bir ömre bedel bir gece. Kadir gecesi, Kadir suresi. Leyletül Kadir. Aylardan Ramazan, bu da Kur'an'ın şehadetiyle bildiğimiz bir bilgi. Kur'an'ın doğum ayı, Bakara yüz seksen beş. Alak bir ve beşinci ayetler, ilk inen pasaj. İkra, ilk, ilk fiil, ilk emir fiil, ilk söz. Kur'an'ın ikra ile başlamış olması başlı başına Kur'an'ın ilahiliğinin bana bir delili görünür. Gerçekten de daha münasip ne ile başlayabilirdi? İnsanoğlunun tüm sorunları varlığı okuma, anlama ve anlamlandırma sorunundan kaynaklanır. İnsanla ilgili tüm sorunlarınız insanı okuma yanlışlarınızdan kaynaklanır. Veya okuyamamanızdan kaynaklanır. Veya yanlış okumanızdan kaynaklanır. İnsanı doğru okuduğunuzda ilişkileri de doğru kurarsınız. Yani annenizle, babanızla, evladınızla, komşunuzla, kardeşinizle, patronunuzla, işçinizle vesaire. İnsanın tabiatla ilgili sorunları tabiatı doğru okumamakla kaynaklanır. Eğer tabiatı doğru okusak, tabiatı konulan yere koysak, layık olduğu yere koysak, tabiatla ilişkimizi onu okuyarak, yani ona tahakküm ederek değil, ona baskın gelerek değil, onun üzerinde güç kullanarak değil, onu okuyarak, karşılıklı onunla diyalog kurarak, okuşarak daha doğrusu, gel sen beni oku, ben de seni okuyayım diyerek olsa daha farklı kurardık. Ekonomik sorunlar. Ekonomik sorunlar gerçekten de maddeyi, insanın hırsını, insanın ihtiyaçlarını, ihtiyacım nedir? Gerçek ihtiyacım nedir? Bu benim ihtiyacım mıdır? Veya insaf nedir? Ben alıcı olsaydım böyle mi olurdu? Yani satıcı olmasaydım da, benim elimde çok olmasa da az olsa, onun elinde çok olsa da o bana aynısını yapsa. Bakınız hepsi bir okuma sorunu. Okuma sorunu. Okuyoruz yani. Bunların hepsi bir okuma sorunu. Siyasal sorunlarımız. Hepsi. Yönetme nedir? Yönetirken hangi ilkelere riayet edilir? İnsanın insana kul olmaması, insanın insanı kul etmemesi nasıl bir yönetim şeklini gerektirir? Ve ben olsaydım yönetilen nasıl yapardım? Ben olsaydım yöneten nasıl yapardım? Kendine yapılmadığını istemediğini başkasına yapma ilkesini burada nasıl uygularım? Vesaire. Yine okuma sorunu. Gördüğünüz gibi ikra o kadar kapsayıcı ki sorunların çözümünde. Onun için bir kitap ancak bu kadar isabetli başlayabilir diyorum. İnişe. Emir fiil. Her emir fiil bir inşadır.
Cümleler ikiye ayrılır. Haber cümleleri, inşa cümleleri. İhbar, inşa. İhbar, Ahmet geldi, Mehmet gitti. Bu ihbardır, haber vermedir. Ama inşa, ol, yap, getir. Bunlar da bir inşadır. İnşa neyi gerektirir? Bir şeyi yapmayı gerektirir. Karşıdakine bir görev yükler. Görev, hak ve sorumluluk. Hak ve sorumluluk. İnsan sorumluluğu kadar hakkı olan, hakkı kadar da sorumluluğu olan bir varlıktır. Bizler nedense hakkımızı ararken sorumluluğumuzu unuturuz. Oysa sorumluluk olmadan hak olmaz. Onun için bu ikisi birlikte ele alınmıyorsa ikisinden birine veya ikisine zulmediliyor demektir. Onun için inşa emridir. Kur'an'ın amacı da insanı inşa etmektir. İnsanı inşa etmek.